Şöyle günaydın diyelim arkadaşlar. Hatay Reyhanlı'da güzel bir damdayız ve bu dam sadece, yani daha doğrusu her çeşit kuşun olduğu bir dam. Elvan mı ararsınız, postalar mı ararsınız? Şöyle bir çitli kümesini görelim. İki odalı. Bismillah. Arkadaşlar aklınıza gelecek her çeşit, hemen hemen her kuş var burada. Şamiler mi dersiniz, çiçiler mi dersiniz? Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi. Yani muhabbet kuşu bile var yani. Güvercin kümesinin içinde. İkinci bölmemize geçelim. Mulemanslarımız bile var. Şöyle güzel bir takım. Kırmızı sarı mulemans. Yavruları da kırmızı atmışlar. Kırmızı çiçeği, göğgümüş, beyaz gez, sanfurlar, çakçırlar. Baştan karalarımız var. Bir tane yavru baştan kara var. Çitliğimiz de zaten şurada, buradadır. Şöyle postalarımız var. Ve bakın şöyle bir güzel bir şey var diyecektim. Nereye gitti? Yuva kurmuşlar. Kara tiplerimiz var. Şamilerimiz de böyle arkadaşlar. Kümes çok, kuş da çok burada. Maşallah diyelim ama. Demirbaş Şamimiz. Sarma vardilerimiz var. Şurada takım olarak. Dışarıya geçelim. Buradaki kuşlarımızda dişiler var biraz. Yeni gelen erkekler kırpılıp dişilerimizin yanında tutuluyor. Şöyle burası o, o kadar pek göz alıcı bir şey yok burada.
Şöyle bir çift siyah alaca micrimiz maşallah diyelim. Yavrularımızdan biri göğ alaca micri çakmaklı alaca tarzı. Bir çift de beyaz micri var alt tarafta. Burada baba efsane. Dişisi de kendi yavrusu. Şöyle kırma postalar bakıcı olarak kullanılıyor elvan yavrularını besletmek için. Şu bir göm mükeddef ve onun yavrusu. Burada da güzel bir çubuklu bir postamız var. Bunlar da erkekler. Kırpıya uçan erkekler, kırpılılar şu an. Şu an bu babalar dinlenmedeler. Geneli tip ağırlığı. on beş tane erkeklerin on beşi tip zaten. Kümeslerimiz böyle arkadaşlar.